Ey sözde dindar, ey sahte dava adamı, sadece Müslümanlara karşı mücadele ettin. Çünkü kavga etme ihtiyacını Müslüman kardeşinde giderdin. Bunca İslam düşmanı varken sen kavga etmek için Müslüman aradın, kavga etmek için kendi kardeşlerini aradın. Güne bugün hangi Müslümana söveyim, bugün hangi Müslümana sataşayım, bugün hangi Müslümanı eleştireyim diye düşünerek başladın. Kafire ve İslam düşmanlarına karşı müşfik ve merhametli ama Müslüman kardeşlerine karşı şiddet ve acımasız oldun. Müslümanlarla bir ve beraber olmak gerektiği halde parçalara böldün, paramparça oldun ve her bir grubun arasına onların bir daha bir araya gelmesini engelleyecek olan aşılmaz duvarlar, geçilmez engeller teşkil ettin, yerleştirdin. Ümmet birliğini emreden bir dine inandığını söylediğin halde grup grup fert fert ayrıldın, parçalandın. Kendin ayrı bir grup oluşturdun, birliği bozacak her ne varsa onu yaptın.